Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok garip bir olayı göstereceğim. Şöyle birazcık sesi kısayım. Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu harita sadece ama sadece demir bloklardan oluşuyor ve bu demir bloklar hiçbir şekilde oyunda yok. Yani size bir şey, yani siz bence benim tahminim oyuna yakın zamanda demir blok diye bir şey etkileyecek. Şimdi Gale'de bir maça girdim.
Şimdi size daha yakından göstereceğiz.
Bakın arkadaşlar, çıkan sesi dinleyin şimdi. Bakın. Baksanıza, bekleyin. Bak demir sesini. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Çok iyi bir şey bu.
Oh, Gale, you silly sausage.
Ve bu demir bloklar hiçbir şekilde kırılmadığı için her türlü şey yapabiliyoruz. Yani her türlü.
Bir de bunu yapan yabancı olduğu için yabancı diyorum.
Smart.
İleride bu demir blokların geleceğini düşünüyoruz.
Evet. Zaten biz...
Yani biliyorsunuz yabancılara daha önceden geliyorlar.
Evet. Tabii ben bunu ne kadar dememe rağmen bütün güncellemeler aynı şekilde geliyor diyor abi ama neyse. Yani bazen diyor, bazen de inanıyor tabii.
Yok.
Yani şaka da olabilir.
Yok.
Ama arkadaşlar bu demir blokların nasıl yapıldığını kimse bilmiyor.
Supercell getirdi.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bütün bizde olan bütün atıcılarla girmeye çalışacağız.
Az oynayacakmış.
Şu an ilk defa demir blokta yapılan bir haritada oynuyor çünkü.
Bizim Mark'ın bildiğiniz gibi dondurma kutusu öyle diyelim.
Arkadaşlar bunu herkes biliyor zaten. Videosunu çektik ama henüz göndermedik. Bugün göndermek düşünüyorum. Arkadaşlar şuna bakın.
Benden yapalım.
Arkadaşlar bu çok farklı bir şey. Frank'i bir doldursana. Bakın. Kısa. Hiç kırılmıyor, gördün mü?
Oha!
Ses kullanmak.
Küfür etmedim ki, oha dedim.
Peki arkadaşlar bir saat ortaya gider miyiz? Ve arkadaşlar
Yanlışlıkla atlama sonucu hayatını kaybetti.
evet. Şimdi pro olan Sinan gidecek.
Ha.
Ve Noob Azra'nın yaptığı hareketi gördünüz.
Piper neden böyle bir şey yaptı anlamadım.
Hiç bilinmez.
Abim de böyle derviş derviş konuşuyor ama. Bu demirler neden kırılmıyor?
Çünkü bunlar demir blok.
Evet, bunu demeni bekliyordum.
Ve zaten bunun gelince belliydi.
<laughs>
Ve arkadaşlar çift kill, double kill. Gördüğünüz gibi Pro Sinan her zamanki gibi ortalığı dağıtıyor.
Çok güzel bu harita, bence siz de deneyin.
Bence de. Yani aramızda oynayanlar varsa. Şimdi arkadaşlar şu El Primo'yu donduralım mı?
Nasıl ölmedi ya?
Yani bence o Shelly'yi donduralım. Zaten bu duvarlar hiçbir şekilde kırılmadı. Ya abi aslında herkesi dondursan yapabilirsin de.
Aga be.
Ve yine Noob Azra yine aynı, yine her zamanki gibi yenildi.
Ya ben nasıl ya?
Şimdi arkadaşlar benim mükemmel olduğum site geçiyorum.
Oh lütfen ya.
Pro'yum çünkü pro.
Evet, hayır, korkmadım.
Doğru, Surge alalım. Ne haber? Duvarları kıramıyoruz. O zaman biz de içinden geçiyoruz.
Let's party!
Dur, evet. Zaten köpek topraktan alıyoruz. O
Burada iyi gider ama bak yanlardan vuruyoruz ya.
iyi. Evet. Fark etmiyor.
Somebody call for Surge!
Evet. Bu duvarların içinden geçince oluyor.
Buradan şu tarafa atlayabilir miyim?
Evet. Tamam.
Noob, Noob, Azra yorumlara Noob Azra demeyi unutmayın. Abi bence sen artık oynama. Birazcık alıştırma yapsan. Her zaman derslerde okuldaki kankalarınla konuşacağına bence birazcık faydalı işler yap. Azra, durun durun. Şimdi bu sesi daha iyi anlarsınız. Evet, moladayım. Ve arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar, haritamız böyleydi işte.
Videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Şu Edgar'ın inadına çıkış yapalım. Evet. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Gözlüklü çocuk.